Ve Türkiye'ye yaşattığımız her biri sessiz devrim niteliğindeki yapısal reformları dile getirsem günler sürer. Ama özetlenmeyecek, anlatmakla bitmeyecek işler yaptık. Olmaz denilenleri başardık. Hep diyorum ya, nereden nereye diye. İşte o iki kelime arası öyle uzun ki anlata anlata bitiremeyiz. Ben kimine Ayasofya derim. Nereden nereye geldiğimizi anlar. Ama Ayasofya dediğim zaman bunu anlamayanlar var. Kimine Karabağ derim. Bunu anlayan olur ama hala anlamakta zorlananlar olur. İşte biz Ayasofya dediğim zaman anlayanlarla beraber yol yürüyoruz. Karabağ dediğim zaman anlayanlarla beraber yol yürüyoruz. Mesela kimine TOGG derim, anlayanı var, anlamayanı var. Ama kat ettiğimiz mesafeyi anlar. Bazısına Karadeniz'de doğalgazı keşfettik derim. Geldiğimiz yeri kavrar. Kimine İHA'larımız, SİHA'larımız, akıncılarımız, hatta hatta daha da ileri gitmek suretiyle bu noktada insansız hava araçlarında geldiğimiz noktayı anlattığımda bunu anlayanlar, ama dünya anlıyor da bizde hala anlamayanlar var. İşte Kızıl Elma diyorsun, adam anlamıyor. Kızıl Elma bir ufuktur. Dolayısıyla o ufku yakalamak herkesin kârı değildir.